Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size TikToker'lara canlı yayında atılan hediyelerin fiyatlarını anlatacağım. Bakalım siz de bu fiyatları öğrendiğinizde ben de TikToker olmalıyım diyecek misiniz? Ama şöyle söyleyeyim, fiyatları söylerken arada bir asgari ücretin günlük rakamıyla karşılaştırmalar yaptım. Önce size 2020 asgari ücret net rakamını söyleyeyim. 2020 asgari ücret net rakamı 2323 TL. Ve bunu 30'a böldüğümüzde, yani ay bazına böldüğümüzde günlük 77 TL'ye denk geliyor. Yani siz bir yerde asgari ücrete çalışıyorsanız 77 TL alacaksınız günlük. Şimdi de hediyelerin fiyatlarına geçelim. Önce gülden başlamak istiyorum. Siz TikTok'tan gül satın alırken 25 kuruş veriyorsunuz. Ama TikTok'a gül satarken 10 kuruş alıyorsunuz TikTok'tan. Hemen hemen yarısından çoğunu kesiyor yani. Ben canlı yayında çok gül atana şahit oldum. Mesela 200 gül atanı gördüm. Şimdi 200 çarpı 0.10, yani 10 kuruşa çarpsak 20 TL diyor. 20 TL'de tek seferde iyi para bence yani ve yani daha da devamı geliyor çünkü hediyelerin. Şimdi sıradaki hediye çay. Çayda siz TikTok'tan çay satın alırken 4 lira 80 kuruş veriyorsunuz. Ama TikTok'a çay satarken 2 lira alıyorsunuz. Bu da hemen hemen yarısından fazlasını kesiyor. Ayıcık. Siz TikTok'tan ayıcık satın alırken 9 lira 60 kuruş veriyorsunuz. Ama TikTok'a ayıcık satarken 4,30 kuruş alıyorsunuz. Yani 4 lira 30 kuruş alıyorsunuz. Asa. Siz TikTok'tan asa satın alırken 17 lira veriyorsunuz. Ama siz TikTok'a asa satarken TikTok size 7 lira veriyor. Öpücük. Siz TikTok'tan öpücük satın alırken 17 lira veriyorsunuz. Ama TikTok'a öpücük satarken 7 lira alıyorsunuz. Yani şu ana kadar gördüğüm, şu ana kadar anlattığım hediyeler hepsi ufak çaplı hediyeler. Ve nasıl desem, bir TikToker fenomenine bu hediyelerden bir canlı yayında 100'den fazla geliyor toplam. 100'den fazla gelmesi de en az 250 lira. Bakın bir gecede bir canlı yayın açıyorsunuz ve size gelen hediyeler en az 250 lira ediyor. Yani asgari ücret çalışan birinin 2-3 günlük parası. Şimdi TikTok yeteneği. Siz TikTok'tan TikTok yeteneğini satın alırken TikTok'a 24 TL veriyorsunuz. Ama TikTok'a TikTok yeteneğini satarken TikTok'tan 10 lira alıyorsunuz. Çok güzel abi. Yani 200 TikTok yeteneği atana şahit oldum. Mesela 200 çarpı 10 2 milyar yani 2000 TL. Gayet iyi para. Düşünsenize bir gecede 2000 TL. Yani TikToker'ların niye böyle hareketler yaptığını şimdi daha iyi anlamaya başladım açıkçası. Neyse devam edelim. Yüzük. Siz TikTok'tan yüzük satın alırken 28 lira 80 kuruş veriyorsunuz. Ama TikTok'a yüzük satarken 12 lira alıyorsunuz TikTok'tan. 12 lira bir tane, bir adet bir. Bunu düşünsenize, size 10 tane atan biri geliyor canlı yayınınızda. 10 çarpı 12 120 lira. Yani asgari ücretin günlük rakamından gayet fazla bir rakam yani. Ve yani milletin dırdırını çekme yok. Bilmem nasıl diyeyim, sabah erken kalkma yok. Gayet rahatsınız. 120 lira alıyorsunuz. Eğlenerek bir de bak, severek yaptığınız işten 120 lira alıyorsunuz. TikTok'tan yani. TikTok'tan ut satın alırken 28 lira 80 kuruş veriyorsunuz. TikTok'a ut satarken 12 lira alıyorsunuz. 12 lira parça başı iyi bence. Şimdi para yağmuru. Bu para yağmuru geldiğinde yani canlı yayını yapan kişi seviniyor. Yani şimdi fiyatını söyleyeyim, sevinmekte gerçekten haklı diyeceksiniz. Siz TikTok'tan para yağmuru satın alırken 105 lira veriyorsunuz. Ama TikTok'a para yağmuru satarken 65 lira alıyorsunuz TikTok'tan. Bakın bir para yağmuru 65 lira. Ve gelelim unicorn. Bunu bilen biliyordur aslında, ben yine söyleyeyim. Unicorn, TikTok'tan unicorn satın alınca 480 lira veriyorsunuz. Ama TikTok'a unicorn satınca 200 lira alıyorsunuz TikTok'tan. Bakın 200 lira. Yani gayet iyi bir rakam yani. Unicorn'la böyle çıldırmaları bana mantıklı gelmeye başladı açıkçası. Ben de mi? Yok ya, neyse bu düşünceyi aklımdan çıkarayım. Bana göre değil çünkü. Ben öyle canlı yayında bağıramam yani. Ama unicorn gelirse herkes gibi bağırırım <laughs> tabii ki de yani. Neyse devam edelim. Sıradaki hediyemiz yat. Yat ve sonraki söyleyeceğim hediyeleri dikkatlice dinleyin. Bu gerçekten sizi TikToker olmaya yönlendirebilir. Yani gerçekten iyi paralar. Şimdi yat. TikTok'tan yat satın alırken 850 lira veriyorsunuz. Ama TikTok'a yat satarken TikTok size tam 350 lira veriyor. Yani bir gece yat gelse, mesela bir akşam canlı yayın yapıyorsunuz, yat geldiğini düşünsenize. 350 lira. Yani gayet iyi para bence yani. <laughs> Bu TikToker'ların lüks yaşamına gerçekten şaşırmamak lazım.
Neyse devam edeyim. Fazla canımızı sıkmayalım. <laughs> Çünkü yarın sabah işiniz olabilir. Yani bence can sıkmayın. Görkemli şato. Siz TikTok'tan görkemli şato satın alırken 1920 lira veriyorsunuz. Bakın 1920 lira verip bir tane görkemli şato alıyorsunuz TikTok'tan. Ama TikTok'a görkemli şato satarken tam 900 lira alıyorsunuz TikTok'tan. 900 lira. Bu gayet güzel bir para ya. Harbiden hani makyajlı ablalarımızın bilmem tiki çocukların boşuna canlı yayında çıldırmalarına şaşırmamak gerek. Yani boşuna <laughs> bu hediyeler geldiğinde evi ayağa kaldırmalarına şaşırmamak gerek. Çünkü 900 lira çok iyi bir para. Düşünsenize yani ayda her gün yayın açsanız, tamam mı? Her gün değil, her akşam 1-2 saat diyelim. Yayın açsanız size 5 günde bir şato gelse bu bile yeter yani. Hatta bazıları yarışma ayağına hediyeleri topluyor ama gerçekten bunlara hediye atanlara ben de şaşırıyorum. Acaba bunların bağırışlarını izlemek hoşlarına mı gidiyor, yoksa parası çok olduğu için neye harcayacaklarını şaşırdıkları için mi böyle şeylere harcıyorlar paralarını, ben de anlamış değilim. Gelelim son hediye. Bakın son hediyemiz spor araba. Bunu duyunca gerçekten çok şaşıracaksınız. Bak gerçekten diyorum. Siz TikTok'tan spor araba satın alırken tam 3200 TL veriyorsunuz TikTok'a. Bakın 3200 TL. Ama siz TikTok'a spor araba satarken TikTok size tam 1300 TL veriyor. Spor araba size canlı yayında hediye geliyor ve siz onu TikTok'a satmaya kalkınca TikTok size 1300 lira, 1300 Türk lirası veriyor. Yani bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Çünkü yarın sabah işe gitmek için erken uyanacağım. Belki şu anda bir TikToker fenomeni spor araba, görkemli şato hediyeleri alıyordur. Ve tüm gün yorulma derdi yok. Sinir, stres derdi yok. Tamamen aklını tatile yoruyor. Yani gerçekten bu size hediyeleri saydım. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani kafamda TikToker olma düşüncesi olsa da çıkarıyorum. Çünkü bana göre değil, biliyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım ilginizi çekmiştir bu fiyatlar ki bence de ilginizi çekti. Hatta belki de anasını satayım ben de sabah anca işe gideyim diyorsunuzdur yani. Daha fazla videoyu uzatıp sizin moralinizi bozmak istemedim o yüzden.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Hastalanmayın. Sağlıcakla kalın. Mutlu olursunuz hep inşallah.